Arkadaşlar merhaba herkese. Tampa'daki Harley Davidson'a geldim. Bugün Pan America'yı test edeceğiz. Normalde 15 dakika test ettiriyorlar. Ben kendimden rica ettim, dedim 15 dakikada bir şey anlayamıyorum. Bir yarım saatlik teste çıkabilir miyiz diye. Şimdi sağ olsunlar kabul ettiler. Tabii ki satmak istiyorlar motoru. O yüzden de onun da etkisi var. Şimdi motoru getiriyorlar. Pan America Harley Davidson'ın çıkardığı en son modellerden birisi. Aynı zamanda adventure, böyle enduro tarzı, offroad tarzı bir motor. Güzel bir motor. Aslında çok iyi yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Ben dün kullandım 5-10 dakika ama hiçbir şeye benzemedi. Hiçbir şey anlayamadım. O yüzden bugün şimdi bir yarım saatlik teste çıkacağız. Önce bir motoru göstereyim sizlere. Şimdi 2-3 dakika sonra adam getirecek motoru. Etrafında bir dönelim. Özelliklerinden falan hepsinden bahsedeceğim yolda. Evet arkadaşlar, burada bu arada eski model bir BMW var. 1999 model K1200 L TG. 5000 dolarlık bir fiyatı varmış. Şu anda 2500'e indirmişler. Bakın 2000 model BMW. Bu bir uzun yol motoru. 2500 dolar şu araç. <laughs> Ya bunun kapıdan çıkış fiyatı 3000 dolar yani. Çok pahalı bir alet değil. Kazası yok gibi gözüküyor. Sadece burada 20 yıllık motor sonuçta. 21 yıllık motor. Bakın şöyle göstergeleri falan. Yani aslında canavar gibi bir motor gerçekten. Ben seviyorum böyle büyük motorları. Şuna bakar mısınız? Abi şu gövdeye baksana ya. Şurada yüzme havuzu gibi kocaman bir alet. Radyosu var. Bir şeyler var. Bu ne? Bak burada da şey var. Thank you. I like this one. It's very cheap. $2,500, man.
Yeah, all right. I try to throw it in free to a guy in the car, but he didn't fit anything.
ABS frende bir problemi varmış ama hallederler yani. Bozuk satmazlar abi. Buradan çıkıyor mu ya? Neyse çok şey yapmayalım. Müzik var burada. Mute var. Volume sağa sola. İlginç bir alet, evet. Aynı o küçük çakmak girişlerinden var. Valla büyük bir alet. 2500 dolara al unut yani. Bu evet, bu aşağı yukarı kalkıp iniyor. Bakın burada yuvası var. Elektrikli mi değil mi bilmiyorum ama yani 2000 yılındaki bir motor için bence fena değil. 2500 dolar nedir arkadaşlar ya? 2500 dolar abi. Bir ay çalış al bunu. Gez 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 sonra at çöpe. 2500 dolar. Evet, alet geliyor. Bakın bakın bakın.
Evet arkadaşlar, Harley'deyiz. Tampa'da. Geçen hafta gelmiştim buraya. Bu motor gelmemişti. Bu motoru denemek istedim uzun zamandan beri. Geçen seneden beri bekliyorum. Pan America, Harley Davidson'ın Enduro'su. Yeni bir motor. Enduro, off-road, on-road, ne ararsanız var. Anahtarsız çalışma sistemi var. Anahtarsız depo var. Elektronik süspansiyon var. Hız sabitleyici var. Koltuk ısıtma var. Pardon, özür dilerim. Koltuk ısıtma yok. Elcik ısıtma var. Başka ne vardı? Offroad jantları var eğer isterseniz. Ekstra para öderek geliyorsunuz. Şu anda sport modda gibi. Evet, dediğim gibi motorun aslında çok güzel özellikleri var. Harley Davidson'dan beklenmeyecek bir motor çıkardılar. Tamamen böyle enduro pazarına rakip olacak bir motor. 150 beygirlik bir gücü var. 1250 cc'lik bir motor. Çok güzel bir TFT ekranı var. Gerçekten 7,5 inçlik bir harika güzel bir ekranı var. Çok hoşuma gitti ekranı. Tam hakim değilim şu anda ne olduğuna ekranda. Yani oynamak da istemiyorum şu anda. Temperature var. İşte range var. Kaç kilometre gidebileceğiniz. Trip A var. Trip B var. Odometer var. Şu anda 44 mil yapmışlar bu motorda. Yani çok yeni bir motor daha. Pırıl pırıl. Herhalde ikinci, üçüncü binen kişi benim bu motora. Başka ne var abi? İşte hava durumu var. Tekrar aynı yere geri geldik. Buradan nasıl çıkıyoruz? Öyle çıktık. Öndeki abimiz Harley'de çalışan abi. Beni o gezdiriyor şu anda. Harley'in gürültüsünden tabii beni duyarsanız iyidir. Şu anda motordayken hafiften öne doğru eğiliyorum. Yani sırtımda hafif bir kamburluk var. Büyük ihtimal bir gidon yükseltici gibi bir şey gerekiyor. Eğer benim boyumda bir kullanıcı iseniz. Benim boyum 1.82. Ön freni sıktığınız zaman bayılma yapmıyor, öne doğru yığılma yapmıyor. Güzel toparlıyor kendini. En azından benim hissettiğim o şu anda. Ön cam inip kalkıyor. Şöyle indireyim biraz, bakın. Şöyle kalkıyor. Yaklaşık bir 5-6 santim bir fark ya var ya yok yani. 5 santim ya da 4 santim gibi geldi bana. Sinyalleri neredeydi? Buradaydı. Otomatik cancellation var sinyallerde.
Yalnız motor çok seri. Gerçekten çok seri. Dün de böyleydi yani. Harika gidiyor motor. Kaç vites bu? 6 vites. 7 var mı? Yok. 6 vites, evet. 6 vitesli bir motor. Dediğim gibi öne eğiliyorum. Yani uzun yolda bir problem olacak, bir sıkıntı. Yalnız şöyle bir şey fark ettim az önce bu otobana çıkarken. Ben şu an otobana değiliz de. Yani devir düştüğü zaman vitesi küçültmenizi istiyor motor. Mesela benim GS'te böyle bir problemim yok. Deviri düşürsem de gazı açtığınız anda motor toparlıyor kendini. Yani eski 1200'lerde de varmış bu problem. 1250'lerde işte camshaft teknolojisiyle oradan kurtardılar BMW. Yani ben tabii daha önce 1200 kullanmadığım için, benim ilk motorum olduğu için BMW GS Adventure, yani büyük motordan bahsediyorum. Çok şey yapamadım yani o topa giremedim. Ama şu anda az önce bunda hissettim yani vitesi düşürüp gazı açmam gerekti çünkü bayıldı motor. Bayıldı yani. Olsun. Evet, bu home'a bastık. Bu düğmeye basınca ne oluyor? Bir şey olmadı. Aa, burada müzik var. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ayarlar var. Home var. Burada GPS mi bu? Bakayım. No device connected. Tamam. Buradan çıktık. Müzik. No phone connected. Tamam. Motora girdiğiniz zaman diagnostik var. Başka ne var burada? Diagnostiğe girmeyeyim şimdi. Ayarlarda ne var? General, Generals. General bizim askerlerde değil miydi o ya? Ride Customization var. Ayarlayabiliyorsunuz buradan. Nasıl ayarlıyorsunuz? Ride Mode var. Hold Control var. Bank Lap Alming. O nedir bilmiyorum. Yatırma ile ilgili sanırım. Appearance dediği Screen Brightness, Dash Customization. Ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth'u var. Falan filan her şeyi var. Yani dolu gibi gözüküyor motor gerçekten. Zaten öyle olması gerekiyordu. Çünkü rakiplerinde artık her şey var. Yani Multistrada'da, BMW'da, KTM'de, bütün elektroniklerde hepsinde elektronik dolu motorların. Aynı zamanda da performanslı motorlar. Yani şu ana kadar açıkçası benden güzel puan aldı diyebilirim bu motor. Sadece benim boyuma uymadı şu anda biraz. Hafiften öne doğru eğiliyorum. O biraz şey yaptı ya. Sıkıntı verdi yani. Sırtım ağrımaya başladı.
Öne doğru geleyim şöyle. Değişen bir şey yok. Koltuğu çok rahat. Çok güzel bir koltuğu var. Çok güzel bir selesi var. Yumuşacık böyle pamuk gibi. Benim motorda olsun isterdim. Öyle bir şey. Onun dışında başka ne var? Burada evet, burada işte müzikler var. Ses açıp kapıyorsunuz. Elektronik start var. Yani düğmeye basıyorsunuz, kendi çalışıyor motor. Çok güzel bir şekilde. Onu deneyeceğim birazdan. Onun dışında modlar var. Ne modu var? Vitesler bu arada gayet çok smooth geçiyor. Çok tatlı geçişleri viteslerin. Quick shifter yok. Olsun ama güzel geçiyor. Yani takır takır geçiyor böyle. Motorun kilosu sanırım ne kadardı? 550 pound tarzında. Yani 250 kilo, 260-270 civarında bir kilosu var motorun. Şu modlara basacağım. Şurada sağ elimin altında mod tuşu var. Ne tarz modlar var? Yani ne vardır? Rain vardır, yol vardır, sport vardır, bir de offroad vardır diye tahmin ediyorum. 4 tane. Yani hiçbir şey bilmeyen birisi için motorda yaklaşık bir 5 dakika geçirince her şeye hakim olabiliyorsunuz. Güzel yapmışlar, kolay yapmışlar. Bu motor Türkiye'de var mı bilmiyorum ama fiyatından bahsedeyim size. Bu motorun iki tane modeli var. Bir tanesi standart dediğimiz üstünde çıplak gelen, minimum aksesuarla gelen bir mod. Sadece standart alarmı var, bir de ABS'si var, bir de hız sabitleyicisi var. Standart gelenlerde bu. Standartın fiyatı ise 19.000 dolar civarında bir fiyatı var. Bu pakette ise, bu paket dolu paket. Bu pakette standart olan her şey var tabii ki. ABS, cruise kontrol gibi şeyler standart geliyor. Onun dışında elektronik süspansiyon var. Elcik ısıtma var. Kaza demirleri var. Jantlar offroad'a uygun olarak ince telli jantlardan geliyor. Spoke dediğimiz jantlardan geliyor. Offroad jantı. 150 beygirlik bir gücü var gene ama aynı motor zaten, onda bir fark yok. Bunun da fiyatı 24.000 dolarlık bir fiyatı var. Açıkçası pahalı bir motor. Yani GS'le aynı rakamda. Yine büyük bir motor yani aslında Tenere ile aynı boyda gibi geliyor. Süper Tenere ile bana. Benim anladığım o yani açıkçası. BMW kadar yüksek ve büyük değil. Ama BMW'den daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. O kesin yani. Çünkü bastığın zaman motor akıyor gidiyor yani, kaçıyor resmen altından. Tabii beygiri de güçlü, torku da güçlü. Yani BMW'nin zaten bilinen bir problemi bu. Yani BMW'de maalesef maksimum hızda biraz sıkıntı var. Çok hızlı gitmiyor. 230-240'ta tıkanıyor diye biliyorum ben.
Şuraya baksanıza ya, yani gazı bir açtığım zaman anında kaçıyor yani. Eğer doğru vitesteyse kaçıyor bu arada. Yanlış vitesteyse hafiften bir bayılma oluyor ama doğru vitesteyse gerçekten akıp gidiyor motor yani. Bakın şimdi indiriyorum vitesi. Gaza bastığımda hemen kaçıyor altından gerçekten. O bakımdan güzel. Modlara bakalım. Moda bastığım zaman bu yağmur modu, otoyol modu, yol modu var. Evet, yol modunda biraz düştü şeyden. İvmeden düştü. Tekrar basıyorum. Sporta girdi. Evet, sportta bakın şimdi yağmur. Evet, tekrar spora sokayım. Yani sporda gerçekten hoşuma gitti bu motor benim. Burası 35'likmiş bu arada, yani yavaş gitmemiz gerekiyor. Aynalarda kör nokta var mı yok mu? Şöyle bir bakayım. Ben kör nokta var mı yok mu hemen anlayabileceğimi düşünüyorum. Kör nokta çok hafif var abi. Bakın 2'de kalkmaya çalıştım. 2'de hafiften zorladı kendini motor. Yani 1'e tak beni diyor resmen. Ya da böyle bol gazla beraber. Evet, ayağa kalktım. Bakın yani şu anda ayaktayım. Öyle domalmış bir şekilde duruyorum. Ya <laughs> ayıp oldu ama bunu söyleyince. <laughs> Yani kusura bakmayın da harbiden öyleyim yani. Çok saçma bir pozisyonda ayakta duruyorsun. Yani benim boyum dediğim gibi 1.82. Böyle popom arkaya doğru çıkıyor. Yani tam böyle dimdik duramıyorum böyle ayaklarımın üzerinde BMW'de durduğum gibi. Onun da motorun boyunun kısa olmasından kaynaklanıyor. Küçük bir motor. Yani küçük dediğim aslında büyük bir motor da. Gidon boyu aşağıda. Gidon boyunun biraz daha yukarıda olması lazım ki ayağa kalktığım zaman omuzlarım aşağı doğru eğmek zorunda kalmayayım. Ama yapacak bir şey yok. Motorun tabii doğası bu. Ama offroad motoru olduğu için bunu denemek istemiştim. Çünkü bu aynı zamanda bir enduro. Yani yol motoru olduğu kadar aynı zamanda bir enduro. Harley bunun reklamını yaparken genelde hepsini offroad'da gösteriyor. Evet. Gördüğünüz gibi düğmeye basıp bıraktığınız andan itibaren, şimdi boşa alıyorum motoru. Bakın aldım. İstop ettim. Düğmeye basıyorsunuz. Bas bırak, otomatik kendi çalışıyor motor.
Ya bu tabii ki yeni motorlarda olan bir şey ama çok güzel yapmışlar. Hoşuma gitti benim. Göstermek istedim. Anahtarı bu. Buraya, evet, bunu cebinize koyuyorsunuz. Aynı BMW'deki gibi. Bu da işte şurada direksiyon kilidi var. Burada titremesin diye bu aletten var. Direksiyon kilidini buraya takıyorsunuz anahtarı. Onun dışında ön camdan bahsettik. Uzunları yaktım yanlışlıkla. Uzunları kapatalım. Ya şu oluyor burada, bu ön fren rezervuarı orada oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok biraz çirkin gözüküyor bence ama yakışmıyor. Bu arada bacağıma harladı bacağım. O kadar sıcak geliyor ki. Motorun sıcaklığı çok fena bacağıma vurdu. Buraya basınca ne oluyor? Ha, buraya basınca trip A, B, odometre, temperature gösteriyordu. Bunda tamam. Başka ne vardı? Hız sabitleyicisi vardı. Hız sabitleyiciyi açalım. Açtım. Set. Evet, 42. Ha, ters yapmışlar bunda. Aşağıya doğru. Hemen yakaladım abi. Gerçekten bastığınız zaman çok güzel gidiyor motor. O bakımdan çok hoşuma gitti. 5,5 galonluk bir yakıt tankı var. Yani 5,5 galon ne yapıyor? 21-22 litrelik bir deposu var. BMW'ninki 30 litre biliyorsunuz. Yani motor vücudunuzu sarıyor. Böyle bacakları yapıştırdınız mı buraya? Bas gitsin abi. Şöyle keşke tek başıma olsam da virajda da şöyle yatıp yatıp girsem. Bak eleman altında kalacak şimdi. Motor gerçekten kendini güvende hissettiriyor bana. Yani verdiğim komutu anında alıyor diyebilirim. Quick shifter olsaymış yalnız çok iyi olurmuş. Neden buna quick shifter yapmamışlar hiçbir fikrim yok. Buradan bir U dönüşümü yapacağız. Oo biz.
Take it on in now. Do your thing.
Really? Okay, thank you.
I'll wait right here.
Okay. Alright guys, abi beni offroad'a soktu bu arada. Wow, okay. Alright, wow, burası offroad için çok harika bir yermiş. Ayağa da kalkalım şöyle. Ayakta dediğim gibi pek istediğim gibi gidemiyorum ama. Evet.
Yani şu an doğru lastikler olmadığını düşünüyorum altımda ama şöyle tümseklere falan arkaya atıyor resmen. Evet. <laughs> Wow. Daha çok oynamak isterdim motorla offroad'da ama inanın pek içimden gelmiyor çünkü imza attırdılar. Eğer motoru düşürürsem zararı ben karşılayacağım diye. Aslında normalde böyle şeyler olmuyor test sürüşlerinde ama Harley'in böyle bir uygulaması varmış. Yapacak bir şey yok yani, motoru denemek istiyorsanız kendi sigortanızı kullanacaksınız diyor. Benim sigortam, motosiklet sigortam, her şey, yani bütün sigortalarım var, onda bir sıkıntı yok. Ama tabii yani düşürmek de istemem yani şimdi adamların motorunu. Durduk yere başımıza masraf çıkarmayalım. Ama burası güzel bir location'mış. Onu yazdım kenarıya. Dediğim gibi motor benim gerçekten hoşuma gitti. Yani eminim hani enduro seven arkadaşlar, GS'çiler, KTM'ciler, Yamaha'cılar kesinlikle hoşuna gideceklerini düşünüyorum. Çünkü motorda elektronik istiyorsanız var. Hız istiyorsanız var. Konfor istiyorsanız o da var. Bir tek şey yok. Bazı birkaç güzel özellikler yok. Yani quick shifter gibi, koltuk ısıtma gibi. Bunlar da bu aynı zamanda uzun yol motoru offroad olduğu kadar. Yani uzun yolda böyle koltuk ısıtmayı açıp soğuk havalarda. Hatta bazı motorlarda geçen Indian'da gördüm. Koltuk soğutma bile var yani. Soğuk hava üflüyor koltuğun içinden. Benim arabada var aynısından. Çok güzel oluyor yani. Hele böyle sıcak bir yerde yaşıyorsanız, Florida gibi bir yerde. Böyle en azından pantolonun üstünüze yapışmasını falan engelliyor. O bakımdan güzel oluyor.
Ya bu motorun bence fiyatı 19-20 bin olmalıydı. Yani bunun standart versiyonuyla aynı fiyatta olmalıydı ama maalesef bunun fiyatı 24 bin dolar. Bunun kapıdan çıkış fiyatı 25.500 dolar gibi bir rakamı olacak. Sigortasıydı, kağıtlarıydı, küreğiydi falan gibi şeylerle beraber 25 bine geçer yani o kesin. Plakasıydı, sigortasıydı. Yani GS'in en büyük motor olduğunu düşünürsek orta büyüklükte bir motor almak isteyen arkadaşlar için bence çok ideal bir motor. Harley Davidson gibi çok güzel prestijli bir markadan geliyor. Arkasında çok iyi altyapısı olan bir marka var. Bu bir. İkincisi evet, adventure motorları daha önce yoktu ama ona rağmen çok iyi yapmışlar. Yani piyasadaki bütün motorları toplamışlar. Ne varsa üstünde quick shifter hariç her şeyi koymuşlar. Koltuk ısıtma yok bir tek bir de. Ve bunlara çanta falan da takılıyor arkaya ve yanlara. Ön cam buraya bir extension koyup uzatılabilir. Onun dışında aynalarda bir problem yok. Debriyajı rahat. Vitesleri çok güzel geçiyor. Elcik ısıtmayı söyledik. Burada ne var? Sesli komut bile var yani telefonunuzu bağladığınızda. Dörtlüleri var. Dediğim gibi yani anahtarsız tank açılıyor. Hatta o kadar rahat açılıyor ki hiç durmanıza, istop etmenize gerek bile yok. Direkt yolun üzerinde açabiliyorsunuz böyle kırmızıdayken. En güzel özelliklerinden birisi de TFT ekranı olması. Yani menü o kadar geniş ki motorunuzun ayarlarını çok istediğiniz gibi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ekranı güzel. Yani ben artık BMW'nin TFT ekranının eskidiğini düşünüyorum. Yani 2018'den beri aynı ekranı kullanıyorlar. Pek bir upgrade falan da gelmedi. Dediğim gibi yani güzel bir motor. Tavsiye ederim diyebilirim. Ve ben çok aşırı motor bilgisi, motorla ilgili her şeyi bilen birisi değilim ama kullandığınız zaman hele özellikle yarım saat kadar, şu anda sanırım yarım saate geçtik. Yarım saatten beri bu motorun üstündeyim. Trafikte, uzun yolda, otobana çıktık, trafikte kullandık. Offroad'a bile girdim az önce. O yüzden rahat bir motor. Yani eğlenceli bir motor. Hala offroad modunda bu arada. Modu değiştirelim. Yağmur, otoyol, sport modu. Evet. Vitesleri gerçekten çok rahat geçiyor. Çiçek gibi. Bakın şu anda kırmızıda duruyoruz. Ayaklarım yere tamamen full bir şekilde değiyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ama tamamen ayaklarım yere değiyor. Benim kendi motorumda kırmızıda durduğumda olay şu. Şöyle parmak uçlarımla duruyorum yani. Şu anda ayağım komple yere değiyor. Full bir şekilde. Gayet de rahat. Motor çok fazla ağır değil öyle.
Evet abi. Motor böyle. Geldik. Harika bir motor. Gerçekten jilet gibi. Evet arkadaşlar, motoru denedim. Motor gerçekten güzel, gerçekten harika gidiyor. İnanılmaz hızlı. Çok güzel yapmışlar bence. Yakaladılar mı? Yakalamışken beni satmaya çalıştılar. Tabii ki yemedim. Çünkü 25.000 dolar, 25.400 dolarlık fiyatı var. Kapıdan çıkış fiyatı. Bu yüksek paketlisi olanı, yani standart olanı değil. 2500 dolar verirseniz eğer, %10 peşin verirseniz 72 ay taksitle ayda 400 dolar ödeyerek bu motora sahip olabiliyorsunuz. Ama şu an benim öyle bir motora ihtiyacım yok. Ama güzeldi. Gerçekten güzeldi motor. İstediğim her şey vardı. Birkaç şey haricinde. Mesela bunlardan birisi quick shifter yoktu motorda. Benim için büyük bir ihtiyaç quick shifter. Çünkü çok iyi oluyor yani. Rahat oluyor. Debriyajla uğraşmıyorsunuz. Falan filan. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.